Dostlar, sizin için kalori hesabını içe saydım. Gazoz içeceğim. El yapımı gazoz.
Evet, el yapımı gazoz.
El yapımı gazoz. Makineler, robokoplar yok arada.
Tabii. Neli içeceğim?
Canlı canlı.
Neli var usta?
Şöyle orman meyveli var, yeşil elma var, vişne var.
Favorin hangisi hocam?
Bu yeşil elmayla orman meyvesini karıştırıyorum. Çok beğeniliyor. Hem ferah hem de güzel bir tadı var. Bu eski usul yeni nesil gazoz.
Yeriniz nerede?
Yerimiz bu bayilik sistemi yurt içi ve yurt dışında yaklaşık 100 tane şubesi olan bir firma. Gazo da ön tarafta yazıyor şöyle.
Tokat firması mısınız yoksa?
Yok, İstanbul.
Festivallerde İstanbul'da.
Festival
Festivallerde.
Evet.
Sen neyle içiyorsun Sait'im?
Neli var bende? Hafif iç açıcı bir şey. Limonlu var mı?
Fesleğen portakal, çam kozola,
Portakal fesleğen. Evet. Şöyle.
Çamın o tırtık hissini boğazımızda hisseder miyiz?
Ben şey alayım ya. Öbürünü şu.
Portakal fesleğen.
Portakal fesleğen alayım. Nasıl yapılıyor da görelim.
Onu da bakalım.
Ölçeği var zaten. Bu bitkinin özlerinden yapılıyor. Doğal.
Tamamen doğal.
Evet. Zaten içince anlayacaksınız.
Bu karbondioksitli su mu?
Evet. Şöyle.
Oo, 10 yüz bin milyon baloncuk.
Değil mi?
Seyirciler, evet.
Başa döndün tekrar.
Evet. 30 yıl, 40 yıl öncesinin sloganı. 10 yüz bin milyon baloncuk yuttum. Yalnız bu gazozun kapağı yok arkadaşlar. Bardakta veriyorlar.
Daha güzel.
Gazozunuzu açamayacaklar. Oo, nasıl saçtı.
Hop, köpüğü çıktı. Al, süper.
Bana ne öneriyordun hocam?
Orman meyveli karıştıracak.
Elmayla orman meyveyi karıştır.
Karıştır, tamam.
Tamam. Şöyle. Yarı yarıya.
Hop.
Hop.
Kalori hesabı ne bunun hocam peki hocam?
40 milim.
40 milim. Kalori hesabı şey yok. Milim olarak 40 milim koyuyor. Şurubu.
Şeker, pancar şekeri mi?
Evet.
Doğal tamamen. Of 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 of. Köpüğünde davet var.
Adamın suratı bayağı şey gevşedi görünce.
Evet. Kaçtı köpükler mideme giderken. Aa.
Seninki böyle. Herkesin başka.
Borcumuz ne kadar üstad?
140-120 lira.
120 lira. Tamamdır.
Tamam.